Bir şey soracağım. Daha önce hiçbir kuryeyi tuvaletini yaparken gördün mü? Göremezsiniz çünkü yanınızdan ışık hızıyla geçip ödünüzü patlatırlar. Muhtemelen siz de arkadan bütün motorculara söversiniz. Diğer motorcular da kuryelere ulan sizin yüzünüzden halk bize düşman kesiliyor diye söver. Anlayacağınız üçgen biçiminde bir sövme durumu oluşuyor. Halk motorculara sövüyor, motorcular kuryelere sövüyor, kuryeciler de bu videodan sonra bana sövüyor derdim ama ben bu videoda tarafsızım tabii ki. Bugün bu üçlü sarmalın düğümlerini çözüp asıl gerçeğe ulaşacağız. Deneyimiz şu şekilde. Bir adet kuryeyi ve bir adet normal bir motorcuyu trafikte sessizce takip edeceğiz. Yaptıkları her hatayı, her kural ihlalini de tek tek kaydedeceğiz. Bakalım kuryeler gerçekten diğer motorcuların hakkını mı yiyor yoksa zaten motorcuların alayı kural tanımaz magandalar mı? Videoya başlamadan önce like atıp kanala abone olursanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Motoruma atlayıp deneyimizin deneklerini bulmak için yollara düştüm. Kuryeyi bulmak kolaydı. Elini sallasan ellisi zaten ama normal motorcuyu bulmak biraz zordu. Çünkü deneyin daha objektif olması için normal motorcunun motoru kuryenin motoruyla hemen hemen aynı olması lazım. Sonunda iki deneyimizi de bulduk. Normal motorcuyu takibe başladıktan otuz kırk saniye sonra sinyalsiz geçişler ve makaslar başladı.
Mecburen ben de artık giriyorum arkadaşlar. Hakkınızı helal edin.
Şu an içinizden ulan milletin motora binme sebebi bu zaten, sen neyin kafasındasın dediğinizi duyar gibiyim. Aslında haksız da değilsiniz. Bu yüzden bu videoda sinyalsiz geçişleri, makasları vesaire çok göstermeyeceğim. Daha çok tehlikeli olan ve bariz şekilde trafiğin katledildiği anları göstereceğim.
Evet arkadaşlar, kurye motorumuzu bulduk.
Dakika bir gol bir nur topu gibi bir kırmızı ışık ile başlangıcımızı yapıyoruz. Buradan itibaren kuryemizi takibe alıyoruz. Giderken şunu fark ediyorum, ulan biz niye hep mahalle arasında takılıyoruz?
Abi adam galiba Antalya'nın bütün kestirme yollarını biliyor ya. Mahalle arasından çıkamadık ya. Oğlum adam her yerden geçiyor ya. Dayı sana çarpmayacağım. Bir tane daha geç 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 geç.
Bu arada kuryeyi takip etmek bayağı zor. Mağaracılar gibi bulduğu her deliğe giriyorlar. Ama fark ettiniz mi? Adam arabayla on üç dakikada gösterilen mesafeye hiç ışık görmeden mahalle aralarından beş dakikada getirdi.
Sen bizi nereye götürüyorsun acaba? Abi benim geçmem lazım kral. Kral benim geçmem lazım ya. Abi çekil önümden artık, geç aralardan.
Burada ışıktan geçip tramvay yoluna atladı, oradan devam etti. Ben de araçların arkasında kaldığım için maalesef kaçırdım adamı.
Oğlum. Vallahi yakalayabilir miyiz ki acaba? Dur bakayım bir.
Bulamadık arkadaşlar, ara ki bulasın. Ama yılmadık, yeni kurye arayışına girdik. İyi ki de girmişiz çünkü öyle adamlar çıktı ki karşıma Zafer Akçay bunları görse klavyeyi kırardı.
Oğlum ne yapıyorsun lan? Abi yine mi ters gireceksin ya? Düz yol yok abi. Adamlar kaldırımdan karşı ışıkları bypass ediyor lan. O ne lan öyle?
Örnek
Adam ayağına kara göz dövmesi yaptırmış. <laughs> Diğer bacağında da Hacivat mı var acaba?
Diğer normal motorcunun da yolu bittiği için takip yarıda kesiliyor. Mecbur yeni bir motorcu bulacağız kendimize ya. Of. Neyse, yarıdan bir kapıyı kapar ötekini açar misali yeni motorcuyu da şakkadanak buluyoruz.
Yani abimiz diyor ki ulan motora biniyorsak hakkını veriyoruz be kardeşim.
Bana yol verdi. Galiba rahatsız oldu onu takip etmemden, anladı. Ama abi sen beni aynadan görmemen lazım. İkisi de Trendyol kuryesi. Düz gideni takip edeceğim. Abi ikisi de kırmızı ışıkta geçti. Ulan yok, biri geçti zaten. Adayı sen niye geçiyorsun?
Oğlum bunlar niye kırmızıda geçiyor? En iyi ihtimalle yeşile üç saniye kala geçiyorlar. Tamam, sarıdan kırmızıya geçtiğinde bir iki saniye içinde geçersek ceza gelmiyor biliyoruz da yeşile bir iki saniye kala geçersek de mi ceza yemiyoruz? Böyle bir kural var da ben mi bilmiyorum. Neyse, bana da yeşil yanınca arkada kalanı takibe başlıyorum. Ama bu da uzun sürmüyor maalesef. üç dört dakika peşinden dolandıktan sonra sağa çekti, molaya durdu. Bahtsız Yusuf da yeni kurye aramaya çıktı.
Ulan kuryeler beni yoruyorsunuz ha. Lan alt üstü bir yarım saat takip edeceğiz sizi ya. Ulan ne yordunuz be? Oh yeah, bu trafik ne be? Neyse ki üstad gerekeni yapıyor. Adeta bir solucanın toprakta yol kat ederken ki yaptığı hamleler gibi trafiğin belirli noktalarından ince kesikler ataraktan geçiyor abimiz. Gerçekten bu ustalık yani. Bu en az yirmi beş yıllık bir motosiklet sürücüsü olabilir. Biz de onun açtığı yoldan devam ediyoruz. Aferin, aferin gençler. Bizim mahallenin yırtık delikanlıları. Oh, oh. Arkadan bir tane daha geldi. Üf abi yalnız bir şey söyleyeceğim bak, ben buraya girmezdim. Yapmam abi böyle bir şey. Alt geçite giriyoruz şimdi yani. Sıkıştırır mı kıştırır. Ben bulaşmam ama abimiz bulaşıyor. Ondan dolayı mecburen ben de giriyorum artık buralara. Hah neyse ki içeriye girdi. Gerek yok bence ya. Ben motosiklet sürerken bu kadar tehlikeli sürmüyorum abi. Bak. Oh yeah. Oh yeah. Böyle şeyler olabiliyor. Biraz bas ya. Seni çok takip ediyormuşum gibi anlayacaksın. Tanıyacaksın artık beni. Diyeceksin ki ulan bu çocuk niye benim peşimde? Uzaktan da takip edilmiyor ki abi. Birazcık arayı açsan kaybedeceksin adamı. elli C C ablamız. O da kendi halinde ama sol şerit biraz senin için yanlış bir seçim gibi düşünüyorum ben abla. Haberin olsun. Sağdan gitsen daha tatlı olur. Abimiz çok şeride girmeyi sevmiyor. Genelde şerit dışı takılmayı seviyor. Ben bu motosikleti bir hafta bu abi gibi süreyim kaza yaparım ha. Beni arkadaşlar gerçek hayatta bir görseniz var ya, ben harbi çok yaşlı gibi sürüyorum motosikleti. Hiç ben de böyle aralara girmeler. Ben şeridimde gidiyorum ha. Motosikletin ayrıcalığını sadece kırmızı ışıkta ta en arkadaysam en öne geçmek için kullanıyorum. Onun haricinde normal yolunda giderken ki arabanın ortasından geçme falan. Ben bunlara çok bulaşmıyorum arkadaşlar. Gelin biraz Reels izleyelim ya. Neymiş? iki bin sekiz Boxer, iki bin on dokuz. Oğlum iki bin sekiz iki bin dokuzlar bu kadar büyük mü lan? Bu ne oğlum? Biz kapattım, moralim bozuldu. Biz çok yaşlanmışız. Elime bir sürü motorcu geldi ya. Oğlum bu kadar ne olduk lan biz bir anda? Abo gelen gelene. Bu ne oğlum? Tükürsem yere düşmez ha.
Üçüncü kuryemizi de bulduk. İnşallah videoyu bu arkadaşla bitirmek nasip olur.
Siparişe gelmiş ya.
Kurye siparişi teslim etmek için binaya girdi. Ben de ileride sağa çektim, gelmesini bekliyorum. Eğer ters yöne dönüp yaya geçidinden atlamazsa inşallah takip etmeye devam edeceğim. Çok şükür yoldan gitmeyi tercih etti ve hikayemizi yarım bırakmadı. Bu arkadaş da mahalle aralarından gitmeyi çok seviyormuş. Hatta sadece mahalle arası değil, kaldırımları da bayağı seviyor.
Kral ters yön lan orası.
Oğlum orası ters yön. Abi kaldırımdan götürüyor bizi kral ya.
Biraz daha takip ettikten sonra bana son golü öyle bir atıyor ki nevrim dönüyor artık.
Oğlum ne yapıyorsun lan? Abi ben artık bunu <laughs> bunu yapmayacağım daha gari, artık yeter. Oğlum üç kurye takip ediyorum, hatta dört mü oldu sayamadım artık. Ulan düz yoldan gitmiyorlar ya. Düz yol yok abi. Adamlar nerede antin kuntin yollar, aralar var, oradan gidiyorlar. Oğlum aynadan bak bana bakıyor bu adam ha. Hani yorumlarda soruyorsunuz ya abi fark etmedi mi sen takip et. Fark ediyorlar kardeşim, fark ediyorlar da. Yani oradan levye ile inip üzerime gelene kadar ben de, de yani devam ediyorum takibe. Yapacak bir şey yok. O zaman birazcık daha Reels vakti. Bolu Dağı'nda Ega ile iki yüz otuz üç kilometre hız yaptı. bir üç multijetse yapar. Tamam, burada vedalaşıyoruz beyler. Adam evine geldi.
Yeni bir kurye daha buldum. Şimdi bunu takip edeceğiz. Aslında kafamda tek kurye ile bu videoyu bitiririm diye düşünüyordum ama inanılmaz sürüşleri sayesinde adamları en fazla on dakika takip edebildim. Zaten bu kurye arkadaşımız da beni atlatmayı başarırsa artık paydos verip evime döneceğim.
Oğlum daha kırmızı lan, nereye gidiyorsunuz? Abi. Oğlum kırmızıda geçiyorsunuz ya. Siz ne yapıyorsunuz dayı ya?
Diğer kuryeler gibi bu arkadaşı da takip ediyoruz. Sizin de bildiğiniz gibi yine mahalle arası takılıyoruz. Bu süreçte beraber bir tane paket attık. Arada bir onu bekledim. Sonrasında da birazcık yaya çiğnemeye gittik.
Abi girme ters oya ya. Yine mi ters gireceksin ya? Hadi girelim biz de. Hadi son kez girelim. Pardon. Ablam çok özür dilerim. Ben paket atmaya gitti. Bunu nerede beklesek kaçırmayız.
Dalga geçmeyin ama bu sefer de telefona daldığım için kuryeyi kaçırdık. Genel çıkarımım ise şu şekilde. Motosiklet sürücüleri iki tekerleğin doğası gereği bir araba kadar sabit ve tek yönde gitmiyor. Aralara girmek, sürekli şerit değiştirmek artık çok normal bir durum olmuş. Teorik olarak kural ihlali mi? Yani evet, kural ihlali ama pratikte bir araba gibi kendi şeridinde giden bir motosiklet bulmak imkansıza yakın gibi bir şey. Kuryeler ise bana kızmasın ama gerçekten kuralları katlediyorsunuz be abi. Diğer motorcular araya giriyor, makas atıyor, eyvallah ama kırmızı ışıkta geçmek nedir abi? Hele kırmızı ışığı yaya geçidinden geçip kaldırıma çıkarak bypass etmek, yani orada artık dilim tutuldu. Gerçekten iki tekerin hakkını veriyorsunuz. Hepiniz çok yetenekli sürücülersiniz ama en azından kırmızı ışık ve kaldırıma çıkma konusunda biraz daha dikkat edin, gözünüzü seveyim. Bir gün Allah korusun yanlışlıkla bir masumun canına zarar verirsiniz, sonra hem vicdanen hem de madden gerçekten çok zarar görürsünüz. Son olarak kuryeciler diğer motorcuların namını kirletiyor mu sorusuna cevap vermek gerekirse cevabım motorcuların da sütten çıkmış ak kaşık olmadığı ama kuryelerin de bu kötü namda paylarının az olmadığı kanısındayım. Tabi sözüm meclisten dışarı. Kimseyi tehlikeye atmadan düzgünce süren kurye abilerim ve kardeşlerim haklarını helal etsinler. Videomu beğendiyseniz like atıp abone olursanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.